Ben Bunu Yerim kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere patlıcanlı çıtır börek yapıyoruz. Bunun için malzemelerimiz: üç adet patlıcan, bir büyük baş soğan, iki adet domates, iki adet yumurta, yirmi yaprak baklavalık yufka, yarım çay bardağı sıvı yağı, yarım su bardağı sıvı yağ, susam, çörek otu, tuz, karabiber, pul biber. Tavaya yarım çay bardağı sıvı yağı ekleyip doğranmış soğanı pembeleşinceye kadar kavuralım. Küp küp doğradığımız domates ve patlıcanı ekleyip kavurmaya devam edelim. Bir süre kavurduktan sonra yarım çay bardağı sıcak su ekleyelim. Tuz, karabiber, pul biber ekledikten sonra karıştırarak kısa bir süre daha kavuralım. Bir kaba bir su bardağı su ve yarım su bardağı sıvı yağ ekleyerek karıştıralım. İki yaprak baklavalık yufkayı üst üste koyup karışımdan üzerine dökerek yayalım. Üzerine tekrar iki yaprak yufka koyup aynı işlemi tekrarlayalım. Hazırladığımız patlıcandan içine koyarak gördüğünüz gibi rulo yapalım. Fırın kağıdı serdiğimiz borcama yerleştirelim. Bu işlemi tekrarlayarak borcamı yeterince dolduralım. Kalan sosun içine iki adet yumurtayı kırarak çırpıp üzerine dökelim. Susam ve çörek otu karışımını üzerine serpelim.
yüz seksen derece fırında otuz dakika kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Patlıcanlı böreğimiz hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.